Esfender Korkmaz, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş, Yeniçağ. Yazı başlığı, Vesayet Sözleşmesi, Kamu Özel İşbirliği. Bir gazetede, yap işlet devret projelerinde kara delik başlıklı haber vardı. Oysaki iki bin on sonrasında Türkiye'de yapılan köprü, tünel, yol gibi altyapı yatırımları yap işlet devret modeliyle verilmedi. Kamu özel işbirliği özel uygulama yoluyla verildi. Gerçekte yap işlet devret modeli, kamu özel işbirliği modeli içinde yer alır ve fakat risk paylaşımı ve finansman açısından çok farklıdır. Risk paylaşımı, yap işlet devret modelinde bütün risk, kar ve zarar, kredi ve finansman bulma sorumluluğu müteahhide aittir. Müteahhit projeyi gerçekleştirir. Bir süre işletir. Sonra devlete devreder. Projeden faydalanmayan, söz gelimi paralı yolu veya köprüyü kullanan parasını öder. Devlete, bütçeye ve kullanmayana bir maliyet çıkmaz. Yap işlet ve devret ihalesinde, diğer şartlar aynı ise, işletmeyi en kısa sürede devlete devredecek olan teklif kabul edilir. Özal döneminde yapılan bazı yatırımlar, yap işlet devret modeliyle yapılmıştı. Daha sonra iki bin iki yılında Göcek Tüneli yap işlet devret modeliyle ihale edildi. iki Mayıs iki bin ikide yapılan ihale kapsamında, iki yıl yapım artı yirmi altı yıl işletme süresi şartıyla ihale edildi. Kamu özel işbirliği yoluyla ihale edilen projelerde, kar müteahhidin zarar toplumundur. Kamu özel işbirliği yolu ile yapılan tüm projelerde, müteahhitler için zarar söz konusu değildir. Çünkü devlet gelir garantisi vermiştir. Zarar bütçeden ödenir ve dolayısıyla vergiler yoluyla halka sosyalize edilmiş olur. Söz gelimi, medyada yer alan bir habere göre, iki bin yirmi dört yılı için Zafer Havaalanı'na bir milyon üç yüz on yedi bin yedi yüz otuz üç yolcu garantisi verildi. Ancak kullanan yolcu sayısı otuz iki bin dokuz yüz elli sekiz yolcu oldu. Öte yandan, kamu özel işbirliği yolu ile yapılan yatırımlar için özel sektörün dış borçlanmasına hazine kefil oldu. iki bin yirmi dört Kamu Finansman Raporu'nda, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üç yılları arasında bakanlığımızın borçlu veya garantör olarak yer aldığı anlaşmalar kapsamında yıllık ortalama altı virgül bir milyar A B D doları tutarında dış finansman sağlanmıştır, deniliyor. Türkiye'de altyapı ve sağlık yatırımlarının kamu özel işbirliği yoluyla verilme şeklinde aksaklıklar ve sorunlar var. bir. Eğer söz konusu projeleri devlet borçlanarak yapsaydı, hem finansmanı daha ucuz olurdu, hem de müteahhit kârı olmazdı. En kötü olasılıkla yatırım maliyeti yüzde yirmi daha düşük olurdu. iki. Kamu özel işbirliği yoluyla yapılan yatırımların maliyeti, talep garantisi, bütçeden ne kadar para aktarıldığının dönemler itibariyle ve rapor halinde yayınlanması gerekir. Şimdi ise talep garantisinin hangi fizibilite hesabına göre verildiği, halka ne kadar daha yük getireceği belirsizdir. Hükümet kamu özel işbirliği konusunda yalnızca renkli grafikler ve yalnızca ansiklopedik bilgiler vermektedir. Dahası kamu özel işbirliği sözleşmeleri, meclis ve Sayıştay denetimine alınmalıdır. Vergi mükellefleri, vergilerin nerelerde harcandığını görmek ister. Aksi halde halkta vergiye karşı tepki oluşur. üç. Talep garantili kamu özel işbirliği projelerinde, talep garanti farkı uzun süre bütçeden ödenecektir. Bu defa gelecek iktidarların elinde, yatırım yapmak için kaynak kalmayacaktır.
dört. Köprü, alt geçit ve paralı yollar için geçiş ücretleri dünya ortalama fiyatlarının çok çok üstündedir. Söz gelimi İstanbul Rumeli kesiminden İzmir'e gidiş dönüş ücreti. Otomobillerde dört bin Türk lirası, tırlarda on iki bin beş yüz liradır. Navlun maliyeti sebze meyve fiyatlarına da yansıyor. beş. Halk memnun değil. İstanbul Ekonomi Araştırma tarafından iki beş Şubat iki bin yirmi bir tarihlerinde Türkiye çapında yapılan anket sonuçlarına göre halkın çoğunluğu, kamu özel işbirliği anlaşmalarını yanlış buluyor. Bu ankete katılanların yüzde elli üç virgül biri yatırımlar için vatandaşın vergisinin yeterli olacağını ve özel sektörle işbirliğine gerek olmadığını, yüzde elli beş virgül biri kamu özel sektör işbirliği projelerinin şeffaf yürütülmediğini, yüzde altmış sekiz virgül beşi kamu özel işbirliği yoluyla bazı şirketlere haksız kazanç sağlandığını, yüzde altmış ikisi özel şirketlere altyapı projelerinde talep garantisi verilmesini doğru bulmadığını söylüyor. Türkiye Raporu Kamuoyu Anketi, iki bin yirmi iki, anket sonuçlarına göre toplumun yüzde altmış üçü, kamu özel işbirliği projeleri hakkında olumsuz görüşlere sahiptir. Katılımcıların yüzde elli altısı, bu modelle yapılan mega projelerin vatandaşın sırtına daha çok vergi yükü bindirdiğini düşünmektedir. Katılımcıların yüzde yirmi altısı, Türkiye'nin kalkınması için yap işlet devret modelinin gerekli olduğunu belirtmiştir. Halkın yüzde altmış dokuzu, kamu özel işbirliği projelerinin bazı şirketlere haksız kazanç sağladığını düşünmektedir. Profesör Doktor Esfender Korkmaz'ın Vesayet Sözleşmesi, Kamu Özel İşbirliği yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.